Burak Deli Haydar, bırak be kardeş, kafayı bozmaya değmez bu dünya. İsterse hızlı dönsün, isterse yavaş, sen seni üzmeye değmez bu dünya. Fani diyen varsın desin sana ne, gönül veren gitsin versin sana ne. Haydut uğursun, hırsız geçin sana ne, gücenip kızmaya değmez bu dünya. Nerede kan kavga verenler? Nerede şimdi sefasını sürenler? Ne götürdü kucağına girenler? Bir yırtık çizmeye değmez bu dünya. Kul yok ki neresinden tutasın? Sana göre lokma değil ki yutasın. İçine giren hi. Allah kurtarsın. Üstünde gezmeye değmez bu dünya. Git. Gel gitme. Kal desem kalamazsın ki. Ortadan böl desem bölemezsin ki. Git tek gel desem gelemezsin ki. Aldanıp azmaya değmez bu dünya. Almak, satmak, tapu, senet nafile. Toplayıp yığdığın servet nafile. Sıla nafiledir, gurbet nafile. Yağmaya, tozmaya. Değmez bu dünya sınırlar çizilmiş, konmuş yasak. Beş parak bizde bizden olmasak. Kim kısmen gözyaşı, kısmen kirpasak, yıkayıp süzmeye değmez bu dünya. Senin benim ne ki küçük mü, dar mı? İnsan öldürmenin manası var mı? Karınca ezmeye değmez bu dünya. Misafirsin, misafirlik suç değil. Bakacaksan uzaktan bak. Güç değil. Eti yenmez. Koyun değil. Koş değil. Derisini yüzmeye değmez bu dünya. Kabuktur. Manayı unutturmasın. Babayı, anayı unutturmasın. Boş hayal Mevla'yı unutturmasın. Tırnakla kazmaya değmez bu dünya. Arkası karanlık, önü karanlık, yarını karanlık, dünü karanlık. Kendine çağırır seni karanlık. Bir küçük hüzmeye Cık, değmez bu dünya. Cazibesi özelliği yok demem. Nakış nakış güzelliği yok demem. İki günde ee, kaçar gider çok demem. Anlayıp sezmeye değmez bu dünya. Unutma ki yolcu yolunda gerek. Yolcunun azı belinde gerek. İnsanlar insanlık halinde gerek. Mest olup sızmaya değmez bu dünya. Ah, bilesin Hacanım Haydar, bilesin seni bekler soğuk mezar, bilesin ebediyet ötede var bilesin tek satır yazmaya Cık, değmez bu dünya tek satır yazmaya değmez bu dünya